Al sana, al sana, al sana. Al sana.
Asya yapma.
Ya al sana.
Ya Asya düşeceğim bak şimdi. Aa!
Aa!
Aa kolum. Kolum. Annemi çağır, kolum çok acıyor.
Tövbe bismillah. Ada, Ada iyi misin? Anne. Anne, Ada.
Kızlar ne oldu? Asya Ada ne oldu?
Anne.
Hey, ne oldu?
Anne biz burada zıplıyorduk.
Ada ne yapıyor yerde?
Anne biz burada zıplıyorduk. Sonra ben adayı yastıkla iterken böyle şey yaparken ada düştü.
Hey, bayıldı mı?
Vallahi.
Ada kalk.
Çok acıyor.
Ah,
Hadi
Kalkamıyorum.
kalk kalk. Ay kolunu kırdım, incittim acaba?
bekle kalk.
Kalk kalk kalk. Kalk yavaş yavaş dikkat et.
Kalk bakayım.
Kalk kalk kalk.
Uy.
Ay burayı kolunu da tutamıyorum bu tarafa. Dikkat et Asya. Şu yastığı koy bakayım. Al şu yastığı koy oraya. Koy yastığı oraya.
Saniye.
Heh.
Of. Hayır.
Gel bakayım yatağa geç. Bakayım bir koluna.
Şunu da örtelim.
Bakayım bir dokununca acıyor mu? Dur bakayım.
Aa, aa!
Ay acıyor mu öyle?
Anne dokunma.
Acıyor mu? Şiş, şiş mi acaba?
Dokunma.
Dokunma Asya. Şiş mi kolun?
Anne buz getirelim mi?
Koş buz getir koş.
Başka bir şey getireyim mi?
Önce buz getir.
Şişmiş.
Bakayım bir.
Şişmiş.
Şiş mi? Ay kırıldı mı acaba Ada? İncindi mi kırıldı mı?
Ne yapacağım yarın okula da gidemem.
Evet ya ne yapacağız ya? Hastaneye mi gitsek şimdi? Nasıl gideceğiz? Saat de gecenin bir yarısı. Ben size uyu uyu dedim. Uyumuyorsunuz, burada yaramazlık yapıyorsunuz ya. Sen burada nasıl?
Saat daha dokuz, benim uyuma zamanım daha gelmedi.
Sen burada nasıl düştün? Getir.
Asya ile savaş yapıyorduk.
Getir şu buzu koy.
Asya bana vurdu.
Asya yine senin başının altından çıktı böyle işler ya. Neye gülüyorsun ya? Çok mu komik? Koluna değme.
Ay ben saklanayım en iyisi.
Asya.
Çok kötü acıyor.
Kalk şuradan. Koy o buzu.
Ah, çok acı acıyor.
Asya koş şey getir. Sargı bezini. Bir de o eşarp var ya, onu getir, onu bağlayalım bakalım. Fayda etmiyor mu? Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Ben o kadar size diyorum dikkat edin, benim böyle iş açıyorsunuz benim başıma da kendi başınıza da.
Buzu ver götüreyim buzu.
Onu bağlayalım.
Ben bağlarım.
Bırak o buzu. Hadi bağla bakayım. Hadi bağla.
Ah.
Ay önce sar.
Kolunu açayım mı?
Ada mecbur dokunacak.
Açayım kolunu.
Yok açmadan yap.
Tamam. Hayır yok ben yaparım.
Aa sızlıyor.
Ben yapacağım.
Fazla sıkmadan dur yapsın bakalım.
Asya sen yapamazsın.
Bir denesin bakalım.
Orası değil ki.
Ya tamam ben şeyde bilekten tamam.
Bilekten başla. Yapamazsa ben yapacağım zaten. Asya biraz yukarıya. Yukarı, eli kırılmadı.
Birazcık.
Acıyor.
Ay Allah'ım ya, incindi mi acaba? Sesim niye öyle çıktı benim? Sesim niye öyle çıktı benim bilmiyorum.
Aa!
Hastaneye mi gitsek, nereye gitsek?
Acıyor.
Aa tamam kalkmam.
Asya sıkmadı. Sen de sanki hiç incinmemiş gibi yapıyorsun.
Acıyor acıyor.
Sana demiyorum ya.
Sar.
Ya bırak.
Ya anne bırak.
Asya.
Bırak Asya bırak. Kolum acıyor kolum.
Kolu acıyor. Asya. Böyle yardımcı olamazsın ya. Bırak yapsın.
İyi mi bu kız? İyi olmuş.
İyi değil işte.
Oo.
Bak. Sen, bak senin de kolun kırılır bak.
Oo. Oo canım. Al kolum. Şaka şaka.
Heh. Tamam mı? Şimdi bunu yapalım. Dur dur ben yapayım dur.
Dur dur. Dur dur ben yapayım.
Evet. Şimdi rahat mısın Ada?
Bu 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 bu.
Ne yapıyorsun sen ya?
La bu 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 bu.
Ada canım bir şey istiyor mu? Bu akşam Asya senin hemşiren olacak, tamam mı? Özel hemşire.
Şey, süt dilimi var mı?
Evet hemşire.
Efendim?
Süt dilimi.
Süt dilimi yok ama süt burger var kakaolu.
Tamam.
Burger
O zaman
İster misin?
işte evet.
anne yatsın ilk önce.
Ama çikolatalı olsun, çikolatayı çok seviyorum.
Şöyle sizi
Çikolatalı var evet.
sizi iki dakikalık sadece iki dakikalık ayağa alabilir miyiz?
Neden?
Şey düzelteceğiz.
Hadi düzelt bakalım.
Şöyle ayağı kırılsaydı başka bir yöntem yapacaktım. Siz e, yaptın.
Çorabını çıkar Asya. Adanın çorabını çıkar bakalım. Çıkar, yatağa girdin.
Bir şey yapamıyorum ben.
Şey
Yok çıkar ama yataktasın artık. Çıkmayacaksın ki yataktan.
altını örteceğim zaten.
Gıdıklanıyor. Gıdıklanıyor.
Tamam.
Gıdıklamadan çıkar Asya.
Yavaşça yapıyorum. Gıdıklamıyorum ki.
Heh, çıkar onu da.
Ay. Ay.
İyi mi şimdi kolun biraz?
Hala ağrıyor.
Hı, ağrır evet.
Şimdi sen şunu verin.
Asya üst. Onu sırtına koy bakayım.
Arkanızı getirin. Evet.
Aferin Asya.
Ben hemşireyim. Bir saniye ama iki dakikalık bekleteceğim sizi.
Evet. Hı.
Yarın ne yapacağım? Böyle mi gideceğim?
Yani bakacağız. Eğer çok ağrın olursa gitmezsin. Hastaneye gideriz. Eğer ağrın normalse gidersin. Ay bir de sol şey sağ kolun Ada.
Yazı yazamam işte. Bak şöyle.
Aa, iyi de bu bir iki güne iyileşmez ki. Sen ne yapıyorsun ya? Hadi tak hizmetçi önlüğünü tak bakayım.
Bu hizmetçi önlüğü değil.
Evet. Hizmetçi önlüğü.
Evet hizmetçi önlüğü ama ben bunu şapka yaptım.
Hadi süt dilimi getiriyorsun Asya.
Tamam sizi şöyle düzgünce alalım.
Ah! Demişti.
Tamam o düz artık, o düz.
Bak şiş.
Şimdi e, bir saniyeciğinizi
Bak.
Hı.
alabilir miyim efendim?
Anne gel buraya bir göster. Bak şişti.
Bekleyin birazcık.
Çok kötü şişti.
Neresi? Evet.
Geliyorum.
Değil mi?
Ay, hay Allah ya. Gidelim mi doktora bu gece?
Gidelim.
Nasıl gideceğiz? Ambulansı mı çağırsak? Asya getirmeyecek misin süt burger?
Evet bir saniye. Heh. Ne istediğinizi öğrenin.
Ona yazma, onu bırak. Bak orada not defteri var.
Gerçek. Ha doğru.
Ama onu kapat, onu aldığın gibi koy.
<laughs> Buradan aldım ve buradan. Hangisini kullanayım efendim?
Sen bilirsin. Renkli olanı istiyor.
Tamam. Ben size sordum da neyse.
Sor bakayım.
Buyurun ne istiyorsunuz?
Süt burger.
Bir tane süt burger.
Burger.
Evet, başka?
Başka?
Şimdilik bu kadar, başka?
Sofa.
Yok mu? Hadi git getir bakalım.
Tamam hemen.
Sen de yiyecek misin?
Ee, yok ben sonra yerim yani, ben bununla içeyim. Neyle istiyorsunuz efendim?
Çikolata tabii. Yani çikolata sevdiğimi biliyorsun.
Çikolatalı. Tamam.
Hadi bakalım git. Üf, lokum da yer misin?
Hı. Çikolata sonra.
Efendim?
Çikolata.
Ne çikolata?
Karam.
Var mı o bizde?
Hı.
Süt burger mi çikolata şey eti karam mı?
Şimdi süt, süt burger yerim. Sonra eğer istersen karam yerim.
Niye canım bu kadar tatlı istedi?
Efendim çikolata ve şey.
E nasıl açacak? Sen açacaksın Asya.
Bir tanesini seçsin bize, ben açalım.
Süt burger seç. İstersen eti karam getirsin.
Şu da var şöyle bir tane. Tamam verin açayım.
Bundan kaç tane var?
E, dört tane.
Dört tane.
Bundan üç çikolatalısından üç tane, bir tane de vanilyalı.
Şu ne acaba? Çok merak ettim.
Tamam onu açalım.
O çikolatalı kek mi?
Deneyelim.
Ne o?
Aç.
Deneyelim mi?
Hadi aç bakalım neymiş o.
Efendim sizden önce ben deneyeyim. Hayır zehirliyse falan bana.
Önce ben deneyeyim.
Bakayım bir.
Önce ben deneyeyim.
Hayır, ısır, ısırmadan verseydin.
Önce bir göster.
İçinde akışkan çikolata mı var?
Ben çok fazla sevmem.
Sevmedin mi? Süt burger yesen.
İstiyor musunuz açayım mı?
Akışkan çikolata var.
Bekle.
Aa şey gibi. Süt dilimi gibi değil mi?
Hı hı. Zaten süt dilimi çeşitlerinden efendim.
Öyle mi efendim? Güzel mi? Bakayım.
Ben hem hemşire hem de istek yerine getiririm.
Evet.
Tadına bir şeye benzettim.
İstiyor
Sen hem hemşiresin, hem hizmetçi, hem garsonsun.
Tadına bak anne.
Hayır bakmayacağım.
Şey bir şey diyeceğim. İstiyor musunuz bundan açayım mı? Mutfaktan istediğiniz başka bir şey var mı?
Şu kıyafetlerimi katlasana Asya.
Tamam onu yaparız. Mutfaktan istediğiniz bir şey var mı?
Ee.
Şimdi mutfağa geçeceğim.
Hayır yok, hayır yok.
Süt burgeri götürmek.
Bunları katla diyor. Hayır.
Tamam hemen geliyorum efendim.
Hadi. Çabuk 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 acele et çabuk. Burada bunları katla diyor ya. Nereye gidiyorsun sen?
Tamam ben bunları götürüp geliyorum efendim.
Ee.
Böyle söz dinlemiyor ya. İstediğimiz gibi iş yapmıyor Ada bu.
Yapacağım.
Onun kolu kırıldığında sen ona öyle mi yapıyordun?
Yapmıyorum.
Dinlemiyor hiç. Bu ne yapıyor burada ya? Asya koş gel buraya.
Asya kolum.
Aa koş koş koş.
Dur hemen e, bir serumumuza bakacağım.
Şurayı
Serum mu?
Hemen iğneye bakacağım.
Serum nerede var?
İğne neredeydi?
Oha.
Pense çıkardı, ne yapacak?
Bakacağım biraz. Ee, ölçümünü alacağım, merak etmeyin, elli kestim.
Asya ne yapıyorsun?
El ölçümlerini alacağım efendim.
Ya bu neyin ölçümünü alıyor acaba?
Ya koluna ağrıdığı için el ölçümü alıyorum. Siz bilmezsiniz.
Ne alaka?
El ölçümüyle birlikte el şiş, şişmiş mi şişmemiş mi bakacağım.
Hadi bak bakalım.
Ne alaka?
Çünkü tüm eller aynı boyutta, aynı şeyinde oluyor ya.
Ha, aa evet mantıklı, tamam.
Ne?
Yani ko- kolun şişmiş mi şişmemiş mi?
Bununla işte.
Diğer kolun aynı boyutta mı değil mi? Hadi bakalım.
Ha.
Şimdi bunu bu kolunuzla deneyeceğim. Şöyle şurasını da denesem yeterli. Şimdi şuradan şu kadar bir boyutta.
Tamam. Hı, evet.
Şimdi diğer elinizi alabilir miyim? Lütfen.
Hayır.
Biraz acıyacak.
Hadi ver Ada, ver.
Şimdi ben birazdan ağrımaması için bir ayrı kesici vereceğim ona.
Tamam.
Neresiydi? Şu taraf.
Onu öyle geçiremezsin ki Asya.
Aa evet. Tam tamına e, yarım santimetre yirmi beş kilometre ay yarım santimetrelik şişik var.
Şişmiş mi? Peki bu kırık mı?
Kırık olduğundan şüphelenmiyorum. Çünkü kırık olsaydı şu an e, anlardık. Bir de e, bayağı ağlardı. Yerinde duramaz.
Ama belki acıya dayanıklıdır. Nereden biliyoruz?
Ben şimdi bir bakacağım.
Kırık olursa nasıl anlayacağız?
Röntgen çekeceğim ben şimdi.
Tamam, röntgen çekeceksin de.
Bakacağım.
Kırık olup olmadığını röntgen çekmeden nasıl anlayabiliriz?
Tabii anlayamayız.
Anlayamayız mı?
Anlayamayız.
Ama benim ayağım kırıldığında ben doktora gittiğimde daha röntgen çekmeden bana dedi ki ayağın kırılmış dedi.
Ha evet evet evet.
Evet.
Şimdi anladım.
Ah!
Ay acıyor.
Ama bu kol e, kırılması değil.
Dünya sonunda
Buna eminim.
Neyi peki?
Bu
Çık, çıkmış mı, incinmiş mi?
küçük bir incilme diyemem aslında.
mani.
Büyük bir sarsıntılı bir incilme diyebilirim ama.
Büyük bir sarsıntılı incinme.
Yani
Hmm.
Yani e, biz gördüğümüz üzere el bakın bu şekilde bakın bu şekilde altta kaldığı için el kendini kaybediyor, bilincini kaybediyor ve burkulmaya sebep oluyor.
Evet, evet. E, eli mi, eli bilincini mi kaybediyor?
<laughs> Tövbe tövbe, evet.
kullanma bilinci.
Sen öyle dedin.
Kullanma bilinci. Ama niye kırılmamış?
He. Kullanma yetkisini kaybediyor.
Hı hı.
Tamam.
Kırılmamın sebebini sen mi bileceksin?
Şanslı kırılmamış şekil şeyi biraz kenarda kalmış. Eğer eğer o tam altında kalsaydı, daha sert bir şekilde düşseydi büyük ihtimal kırılma olacaktı.
Siz olay, olay yerinde miydiniz doktor?
Ama şiş var.
Aa!
Heh, yavaş yavaş.
Ayağı ağrıyor ya.
Ya bakıyorum şimdi.
E hadi röntgen çek. Röntgen nasıl çekebiliriz?
Biraz e, şey ben şimdi çekeceğim. Ama bir tane büyük şunun kadar bir kart almam lazım.
Nasıl?
Şuradan bir tane kart alacağım. Ya da almayayım. Küçük bir kartla bakacağım.
Röntgen nasıl çekebiliriz acaba?
Şimdi ben film çekeceğim.
Bu sefer film çekecek. Evet.
İşte filmler oluyor.
Nasıl çekiyorsun filmi?
Şimdi biz ben bir tuvalete gideceğim.
Hı?
<laughs>
Hadi git hadi. Neye gülüyor bu ya? Işık abla düştü, yaralandı Işık. Şu ne?
Işık.
Bu ne? Aa, bakın. Işık. İyi misin Ada? Kolun ağrıyor mu?
Ağrıyor.
Çok mu?
Bir de doktor iş sormadan hep bastırıyor ya.
Evet ya. Doktor da Asya olursa acımaz.
Acımasız doktor. Ölürüz yani. Rüya.
Ne oldu?
Rüya.
Geldim. Şöyle bir
Doktor hanım hadi sizi bekliyoruz saatlerdir ya.
Ya tamam.
Beklemek zorunda mıyız şu kız acılar içerisinde?
Siz şimdi kolunun daha fazla ağrımaması
Hı.
Telefonumla mı bakacaksınız?
için, hayır bir saniye. Bu benim,
Hı.
Alayım mı?
hayır.
Alabilir miyim?
O onun
Bakacağım.
Hayır.
röntgen cihazı.
Bakacağım.
Evet, röntgen cihazım sizin değil.
Yeni çıkmış değil mi? Ada sen karışamazsın. Sen bir hastasın ve sus değil mi?
Buraya ben röntgen cihazımı ekledim.
Hadi kolundan gezdir onu bakayım.
Bu ne?
Ama bırakır mısınız lütfen?
Bu ne?
Bu böyle yapıyorsa demek oluyor ki turp gibi.
E, bu kolum iyileşik çünkü.
Vallahi doğru söylüyor. Ama demek ki ağrın da yok. Bu kadar.
Ağrım var şu an, sızlıyor.
Yani.
Hadi çek.
Tamam.
Telefonu kırayım mı?
Ama bırakır mısınız lütfen?
Kır senin telefonun. Kırabilirsin istiyorsan.
Hayır, o telefonu.
Hayır. Hadi bakalım. Dur Ada. Yüzüme gelir.
Işık kolyesi.
Işın kolyesine bak.
Azıcık şuradan bir çıkartayım.
Işın kolyesi var.
Aa!
Ay ne oldu? Ay yavaş ol doktor hanım.
Yavaş oluyorum ya. Kafayı yemiş sizin kızınız.
Doktor Asya biraz halden anlayın. Kolu acıyor, anlamıyor musunuz?
Daha dokunmuyorum.
Aa! Ambulans geliyor bak, annem ambulansı çağırdı.
Ambulans geliyor. Hey, ne yaptın sen? Niye böyle bir şey yaptın?
<laughs> Sinirimi
Ay böyle olmuyor Ada, kalk kalk hastaneye gidiyoruz. Kalk kalk kalk.
Boğuyor bir de burnumu tutuyor.
Kalk onu geçir.
Aa!
Hayır.
Koluna geçir, hadi gidiyoruz.
Anne hayır. İçini açayım lütfen.
Hayır. Hadi hadi hayır. Hayır gel.
Anne mi dedi size?
Hadi gidiyoruz.
Ay anne dedim.
Sana anne dedi bir de
Bir
Bu arada
terbiyesiz.
şey olmaz.
röntgenini çektik. <laughs> Okuyorum.
Senin röntgenine ihtiyacımız yok.
Hayır, röntgenini çektik, okuyorum.
Biz biz özel hastaneye gideceğiz. Hadi kalk. Hadi.
Kırık çıkık yok. Büyük bir bilinçli bir e, burkulma durum
Büyük bilinçli.
Bilinçli.
ve vaziyet iyidir.
Vaziyet iyidir. Hadi kalk gidiyoruz.
Aa, gitmeyin, bura benim hastanem.
Kalk kalk kalk.
Benim hastanem süperdir.
Hadi. Sen gelmeyeceksen evde kal.
Hayır gitmeyin ya. Gitmeyin, benim hastanem süper.
Kalk yeleğini montunu giy. Ada bırak kediyi ya.
Yes be, ev bana kaldı.
Kediyi bırak sen. <laughs> Nasıl yürüyor? Hadi yeleğini giy.
Ev bana kaldı.
Asya sus. Hadi yeleğini giy gidiyoruz.
Geçmiş olsun bacım, büyüyünce geçer.
Sen evde kalıyorsun tamam mı?
Bay bay.
Hadi.
<laughs> Büyüyünce geçer.
Hadi giy yeleğini.
Bay bay. Bay bay.
Akıllı dur. Hadi biz gidiyoruz.
Hadi.
Giy ayakkabını. Görüşürüz Asya.
Bay bay, bir daha görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Ben burada zıplayacağım.
İstediğini yapabilirsin, biz gidiyoruz.
Cipsimi yiyeceğim.
Zıpla, senin kolunda kırılır öyle.
Cipsimi yiyeceğim.
Bay bay.